Merhaba arkadaşlar, Kara Geçit kanalına hoş geldiniz. Paylaştığımız hikayelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeniz bizleri daha iyi yerlere taşıması açısından önemlidir. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi dinlemeler. Merhaba, ben İmdat Ataman. Ortanca kızım Derya, metafizik, paranormal ve doğaüstü olaylara karşı çok ilgili. Bu konularda bazı araştırmalar yapıyor. Sizin kanalınızı da uzun zamandır takip ediyormuş. Birçok insanın başından doğaüstü olaylar muhakkak geçmiştir. Sanırım sizin kanalınızda da böyle durumlara maruz kalan insanlar hikayelerini sizinle paylaşıyormuş. Kızım dün bana seslendirdiğiniz dinleyici hikayelerinden birkaçını dinletti. Benden çocukken başımdan geçen olaylardan birini anlatmamı ve sizinle paylaşmak istediğini söyledi. Kızımı kırmadım ve çocukluğumda başımdan geçen, ömrümün sonuna kadar unutamayacağım o korkunç geceyi anlattım. Hatta ne ismimi ne olayın geçtiği, doğup büyüdüğüm köyün adını değiştirmeden en yalın haliyle size ve dinleyicilerinize aktaracağım. Ben Artvin'in Borçka ilçesine bağlı, eski adı Ebrika, yeni adı İbrikli olan köyünde doğdum. Köyümüz yüksek bir tepe üzerine kurulu. Burası yamaçları ve vadileriyle dikkat çeken bir yer. Ve bilirsiniz ki nehirler, dereler, değirmenler, ıssız yerler, vadiler ve tepeler cinlerin kendilerini en iyi gizlediği, hatta insanlara musallat olup korkuttukları alanlardır. Köyümüzde de böyle yerler çok olduğu için büyüklerimizin başından bu tip olaylar geçmiş ve bize de bu konular hakkında ibretlik, gerçek olaylar çocukluğumuzdan beri hep anlatılmıştır. Tek başımıza bir yere giderken ya da eskiden tuvaletler dışarıda olduğu için hacet giderirken uyulması gereken dini kurallar hakkında sıkça tembihlerde bulunurlardı. Burası tarihi kiliseler, kaybolmaya yüz tutmuş mezarlar, kendi halinde akıp giden Çoruh Nehri ve daha önce de bahsettiğim gibi coğrafi yapısı yüzünden enerjisel varlıklar ve insanların arasında yaşanan efsaneleşmiş birçok paranormal olaya ev sahipliği yapmış bir yer. Yanlış anlaşılmak istemiyorum. Memleketim cennetten bir köşe ama bu tarz olaylar yaşamak da mümkün.
Sadece bizim köyümüz değil, ülkemizde hemen hemen her ilde bu tip olaylar yaşanmıştır ve hala yaşandığına da eminim. Kur'an-ı Kerim'de de belirtildiği gibi onlar, yani Allah'ın yarattığı görünen, görünmeyen, başka boyutlarda olan varlıklar kesinlikle var. Bu inkar edilemez bir gerçek. İnanan da var, inanmayan da. Ben inanıyorum. Çünkü anlatacağım hadiseyi birebir yaşadım. Ve bu olay inanmam ve ikna olmam için yeterli bir sebep. Şu an 69 yaşındayım. Olayı yaşadığımda 12 ya da 13 yaşındaydım. O yılı tam hatırlayamasam da yaşadığım korku, travma ve soru işaretleri daha dün gibi aklımda. Her karesini hatırlıyorum. Harman zamanıydı. Buğdaylar dövüldü, yıkandı, kurutuldu. Köyün ortak değirmeni olan Keşelav değirmeni bulunduğumuz köyün tepesini aşınca aşağıda bulunan büyük Keşelav Vadisi'nde, Balcı köyünden vadiye akan dere kenarındaydı. Vadiye inen yolda düzlükler olsa da dik patikalar tehlike arz ediyordu. Çünkü vadinin altı tamamen uçurumdu. Oraya düşen hiçbir canlının parçası bile bulunamazdı. Hal böyle olunca değirmene inmek çok zor ve hatta tamamen ustalık gerektiren bir işti. Annem, babam, yengem, amcam harman yerinde çuvalları dolduruyorlardı. Komşumuzun oğlu benden 2 yaş büyük olmasına rağmen en iyi arkadaşım Dursun Ali bize tayıyla eşlik edecekti. Rahmetli Tahsin amcam babama, "Ben çocuklarla giderim, siz harmanı toplayıp eve gidin abi" dedi. Hava kararmıştı ama güneş batıyordu. Tahsin amcam önce benim eşeğime buğday torbalarını yükledi. Sonra Dursun Ali'nin tayına yükledi. "Siz yavaşça yola çıkın, ben de atıma çuvalları yükleyip geleceğim. Sırtın ardına varmadan düzlükte bekleyin. Sakın ben olmadan inmeyin. Ben atı yüklerim, eve uğrar heybemi alır gelirim yanınıza. Eşek zaten anca varır düzlüğe. At daha hızlı. Bir saate kalmaz varırım düzlüğe." Dursun Ali, "Tahsin amca, bu gece kalacak mıyız değirmende? Eğer kalacaksak imdatla bizim eve geçer, anama babama haber veririm. Yoksa merak ederler" dedi. Tahsin amcam, "Doğru dersin evlat, önce sizin eve gidin. Oradan da sırttaki düzlüğe çıkıp beni bekleyin" dedi. Amcamı harman yerinde bırakıp oradan ayrıldık. Ben üşendim. Dursun Ali'ye, "Sen git, düzlükte buluşuruz" dedim. Eşeğimin ipini çeke çeke düzlüğün yolunu tuttum.
Sırtı geçince düzlüğe vardım. Eşek de ben de yorulduk. Hayvan eziyet olmasın diye sırtındaki yükleri indirdim. Epeyce bekledim ama ne gelen vardı ne giden. Amcam bana güvenir, yolu da gözüm kapalı bulurum. En iyisi karanlık çökmeden gideyim diye kendi kendime konuşup karar verdim. Torbaları eşeğime yükledim. İpi çekiştire çekiştire ben önde, eşek arkada, alaca karanlıkta yolu seçebildiğim kadar ilerledim. Biraz ustalığım sayesinde, biraz da şansım yaver gitmişti sanırım. Tökezlemeden değirmenin kapısına vardım. Dere öyle coşmuş akıyordu ki kenarına oturup elimi yüzümü yıkadım. Ay ışığı dereye ve değirmene vuruyordu. Vadinin içinde uçurumda büyük bir kaya var. Nasıl anlatsam, böyle mermer gibi kusursuz dümdüz bir kaya. Uçurumdaki sırta yapışık. Oldum olası o kaya hep dikkatimi çekmiştir. Hatta ona bir isim takmıştım, Aynalı Kaya diye. Bizimkiler çok gülmüştü. Adı da öyle kaldı sonra zaten. Neyse, ay ışığı Aynalı Kaya'ya öyle yansımıştı ki deyim yerindeyse ayna gibi parlıyordu. Bir süre oradan gözümü alamadım. Hani kar yağar da ayaz olur, gece karlar sim gibi parlar ya, aynı onun gibiydi. Derenin gürül gürül sesi ve o görüntü birbirini o kadar güzel tamamlıyordu ki o atmosferi size anlatamam. Heybeden kibrit çıkarıp değirmende asılı olan fitilli gazlı feneri yaktım. Köylülerin yığınak yaptıkları odunlardan da ateş yaktım. Annemin beze ve naylon poşete sarıp heybeme koyduğu pileke hamurunu çıkardım. Birkaç kestane yaprağı koparıp bir yaprağın üzerine önce hamurdan bir parça koydum. Üzerine birkaç yaprak daha kapatıp yanan odunların közüne koydum. Onu da ateşin kenarına sürdüm. Pileke ekmeğim pişerken Allah Allah, bunlar niye gelmedi hala diye düşünüyordum. Vadinin içinde gece kuşlarının sesleri, kurt, çakal ulumaları yankılanıyordu. Burada yabani birçok hayvan yaşıyordu. Bunun bilincindeydim zaten ama tek başıma olunca korkudan titremeye başladım. Kestane yaprağı ve közdeki pileke ekmeğim pişmişti. Heybemdeki kuru peynirle onu yiyip karnımı doyurdum. Ağırlık çökmüş, uyku bastırmıştı. Ateşin yanına kıvrılıp dinlenmek istedim ama eşeğim buna bir türlü izin vermedi. Çok huysuzdu o gün. Değirmene girip orada duran boş çuvallardan birkaçını yere serdim. Kıvrılıp biraz uyumak istedim. Ne de olsa Dursun Ali ve Tahsin amcam buraya geldiğimi anlamışlardır. Gelirler diye düşündüm. Çuvalların üzerinde içim geçmiş. Uyuyakalmışım.
Ne kadar uyudum bilmiyorum ama eşeğin anırma seslerine uyandım. Duyduğum tek ses eşeğime ait değildi. Gürcülerde kijina diye bir tabir var. Horonda ya da halk danslarında coşkuyla bağırmak, nara atmak gibi düşünün. Bunun yanı sıra akordeon sesi de duyuyordum. Yerimden kalkıp şaşkınlık içinde yavaşça değirmenin kapısını açtım. Eşeğim bağladığım yerde tepinip kişneyip duruyordu. Akordeon sesi ve kijinalar giderek yaklaşıyordu. Bu bir düğündü. Ama vadinin içinde kim niye düğün yapsın ki? Tahsin amcamla Dursun Ali de düğüne mi katılmıştı acaba? Bu yüzden mi gelmemişlerdi? Bunları düşünürken akordeon ve eğlenen insan seslerinden cesaret alıyordum. Çünkü yabani hayvan seslerini bastırıyordu. Değirmenin arkasındaki yığılmış odunlardan bir kucak alıp geldim. Fakat gördüğüm manzara karşısında neredeyse küçük dilimi yutacaktım. Korku ve şaşkınlık bütün sinir sistemime, hatta kaslarıma etki etmişti. Kucağımdaki odunları öylece ateşin içine istifsiz döktüm. Hani projeksiyon cihazını duvara yansıtıp film izleriz ya. İnanın resmen gördüklerim projeksiyon yansımasından farksızdı. Aynalı kaya, dikey duran bir kaya ama oraya bir düğün alayı yansımış. İnsanlar horon oynuyor, daha doğrusu horon şeklinde tuhaf figürlerle dans ediyorlardı. Derenin kenarında oturup kayaya yansıyan düğün alayını hayranlıkla seyrettim. Herkes o kadar güzel giyinmişti ki. Güzel, ihtişamlı kadınlar, yakışıklı, takım elbiseli şık beyler. Ama akordiyondan çıkan sesler çok karışıktı. Kulağa hoş gelmeyen melodiler çalıyordu. Derenin karşı kısmında şık bir kadın ve bir erkek. "İmdat, buradayız, buraya gel, düğünümüze katıl" diye el edip bağırıyorlardı. Beynim, mantığım gitmişti o an. Birkaç adım attım ama dere o kadar tehlikeliydi ki vadiden aşağı uçuruma akıyordu. Akıntıya kapılırsam uçuruma sürüklerdi. Ben gelemem, siz gelin beni alın diye bağırdım. El ele tutuşup suyun üstünden süzülüp yaklaştılar. Dikkatimi çeken ilk ve tek şey ikisi de yalın ayaktı ve ayakları tersti. Allah diye haykırdığımı hatırlıyorum. Onların cin olduklarını nihayet idrak edebilmiştim. Koşa koşa değirmene girdim. Kapıyı kapattım ama içeriden kilitlenmiyordu. Öyle korkuyordum, öyle çaresizdim ki çocuk aklı işte, saklanacak yer arıyordum.
Değirmenlerde mahsulü öğütmek için taşın üstünde büyük bir hazne vardır hani. Biz ona haro deriz. Duvarda asılı büyük bir çuval vardı. Onu alıp haroya tırmanıp içine girdim. Boyum uzun değildi zaten. Haronun içine kıvrılıp çuvalı üzerime çektim. Sesler devam ediyordu. Eşek anırmaya, akordeon düzensiz sesler çıkarmaya, kıjinalar, kalabalık insan sesleri kulaklarımı tırmalıyordu. Üstüne bir de çığlık ve ağlama sesleri de yükseliyordu. Ninemin öğrettiği duaları okuyup sakinleştim. Bir süre sonra o ürkütücü sesler tamamen durmuştu. Hatta eşeğimin sesi bile yoktu. Sadece Balcı Deresi'nin taşlara çarpan şırıl şırıl sesi geliyordu. Gaz lambasında cılız bir şekilde yanıyor, değirmenin içine hafif loş bir ışık yansıyordu. Uzaktan bir ses geldi. Birileri "İmdat, neredesin?" diye bağırıyorlardı. Bunlar Tahsin amcam ve Dursun Ali'nin sesleriydi. Fakat yine de korkuyor, istifimi bozmadan sesin nereden geldiğini anlamak için kulak kabartıyordum. Sesler giderek yaklaştı. Ya bunlar da insan değillerse, ya cinler beni kandırmak için Tahsin amcamla Dursun Ali'nin kılığına girdiyseler? Bütün bedenim korkudan tir tir titriyordu. Değirmenin kapısı açıldı. Sanki ömrümden ömür gidiyordu. Dua etmeye çalışsam da dilim dönmüyordu artık. Tahsin amcam o gür sesiyle "İmdat, burada mısın oğlum?" dedi. Yavaşça kafamı kaldırıp çuvalı üzerimden sıyırdım. Korkmuş cılız sesimle "Buradayım. Sen gerçekten amcam mısın?" diye sordum. Dursun Ali ve amcam kapının eşiğinde öylece durmuş bana doğru bakıyorlardı. "Durun, ayaklarınıza bakacağım" dedim. Emin olduktan sonra harodan atlayıp yanlarına gittim. Amcam öyle bir sarıldı ki, "Benim hatam evlat, benim hatam" diye gözyaşı döktü. Bana acınası gözlerle bakıyordu. Belli ki vicdan yapmıştı. Dışarı çıkıp ateşin yanında oturduk. Başımdan geçen her şeyi onlara bir bir anlattım. Amcam da neden gelmediğini anlattı. Meğer Tahsin amcamın atı düzlüğe gelirken sakatlanmış. Çuvalları taşıyamamış hayvan. Amcam da çuvalları harman yerine geri taşımış. Atını da eve götürmüş. Bunlar ona çok zaman kaybettirmiş.
Düzlüğe geldiğinde bizi bulamamış. Bu çocuklar bensiz inmezler değirmene. Kesin Dursun Ali'nin evinin orada ya da Nagverev sırtındaki harmanlıkta oyuna daldılar deyip dağı yamacı komple aramış. En son değirmene gelmeye karar vermiş. Uzaktan Dursun Ali'nin tayını görmüş. Evin kapısını çalıp Dursun Ali'ye beni sormuş. O da annemle babamı bulamadım. O ara akşam çöktü. Geç geldiler. Daha da çıkamadım. İkiniz gidersiniz sandım amca demiş. Amcam da Dursun Ali'yi alıp buraya beni aramaya gelmiş. Neyse ki kimsenin canına bir zarar gelmemişti. Amcam ve arkadaşım beni buldukları için mutluydu. Ben de o kabus gibi olaydan kurtulduğum için şükrediyordum. O gece orada kaldık. Benim getirdiğim buğdayı öğüttük. Sabah olunca da evlere dağıldık. Fakat günlerce uyku sorunu yaşadım. Yaşadığım travma bende derin izler bıraktı. Kabuslar görüyor, en ufak bir sesten, yalnız kalmaktan, karanlıktan ve akordeon sesinden korkuyordum. Ara ara geceleri birinin ismimle çağırdığını duyuyordum. Uykumda sürekli simsiyah bir şeyin üzerime çıkıp beni boğmaya çalıştığını görüyordum. Bu bazen uykuda, bazen uyanık haldeyken oluyordu. Annem, babam, ninem, dedem endişelenmeye başladılar. Hatta uyur gezerliğim başlamıştı. Keşelev Vadisi'ne doğru yürürken dedem yakalamış beni. Durumun kötüye gitmesi sebebiyle ninem ev ahalisini toplamış. İmdat'ın durumu iyi değil. Onu Makahel köyündeki Süleyman Hoca'ya götürelim. Bir okusun üflesin çocuğa. Değirmende çarpıldı herhalde. Her gece uğruyorlar, Allah muhafaza, kılıktan kılığa girip çocuğu atarlar uçurumdan. Önlemimizi alalım dedi. Dedem, Makahel'e gitmeye gerek yok. Kars'tan çobanlık için gelen göçebe bir adam var. Adı Cafer. Ardanuç'a giderken yolun üstünde küçük bir kulübede yaşıyor. O bu işlerden anlıyormuş. Birkaç kişiye yardım etmiş. İmdat'ı ona götüreceğim dedi. Ertesi günü akşamüstü dedem yıkan paklan, abdest al, yola çıkacağız dedi. Yıkanıp hazırlandım. Babamın Anadolu pikabıyla dedem, babam ve ben çobanlık yapan Cafer amcanın kaldığı kulübeye doğru yola çıktık. Yaklaşık 1 saat 20 dakikanın ardından kulübenin önüne gelmiştik. Seslendik ama kimseler yoktu.
Kapıda biraz bekledikten sonra 50-55 yaşlarında, beyazlamış sakalı, kahverengi parkalı, elinde büyük asa gibi kavradığı sopasını omzuna almış, yanında boz rengi kangal köpeğiyle bir adam yaklaşıyordu. Selam verdik. Selamımıza karşılık verdi. Dedem bizi ve kendini tanıttı. Cafer Hoca bizi kulübeye davet etti. İçeri girip meramımızı anlattık. Sağ olsun yardım edeceğini söyledi. Küçük saç sobasını yakıp çay suyunu koydu ve bana dönüp, "Delikanlı, o akşam ne olup bittiğini bana eksiksiz anlat ki sana yardım edebileyim" dedi. Olup biteni anlatırken çayı demledi. Karşıma oturup konuşmamın bitmesini bekledi. Ben sözümü bitirince sakallarını sıvazlayıp, "Ben birazdan geleceğim" dedi. Dışarı çıkıp 10 dakika sonra geri döndü. Çayları ikram edip söze başladı. Çocuğun üzerinde musallat yok ama sahiplenmek istiyorlar. Hatta iki kabile aralarında bu çocuğu paylaşamıyorlar. Amaçları kendi alemlerine çekmek. Çünkü hem enerjisi yüksek hem de güzel bir çocuk. Turuncu saçlı, çilli ve beyaz tenli. Böyle sıra dışı çocuklar cinlerin dikkatini hemen çeker. İlla ki fark etmişsinizdir. Hep güzel çocuklar kazalara, belalara ve nazara uğrar. Aslında cinler onların enerjisini emer ve bundan haz duyarlar. Ama imdata zarar vermelerine izin vermeyeceğim. Cafer amca duvarda asılı küçük bir heybeden deriye sarılmış bir muska çıkardı. Boynuma astı. Gözlerini kapatıp iki eliyle önce şakaklarımı kavradı. Yüzüme bir şeyler okudu. Sonra gözleri kapalı halde avuçlarımı kavrayıp okumaya devam etti. Sanki avuçlarıma bir şey bırakmış gibi yavaşça bıraktı. Cafer amca, "Bak evlat, arada bir rüyanda ve gerçek hayatta da zor anlarında beyaz giyimli birini göreceksin. Onunla sakın konuşmaya kalkışma ve korkma. O seni bir süre koruyacak" dedi. Öyle iyi, kendini öyle güzel yetiştirmiş, ilim sahibi bir adam ki yıllar geçse de unutamadım onu. Ne yüzünü ne sesini. Cafer amcayla vedalaşıp köyümüze döndük. Ne korkunç rüyalar gördüm, ne sesler duydum. Bir keresinde hayvanları otlatırken akşam karanlığına kalmıştım. Başıboş köpekler kovalarken çok korkmuştum. Karanlıkta tam seçemediğim ama arkama baktığımda heybetli bir insan silüeti görmüştüm.
Köpekler can havliyle kaçışıyorlardı. Aklıma Cafer amcanın söylediği sözler geldi ve korkmadım. Eminim ki o Cafer amcanın dostuydu. Şu an 69 yaşındayım ve her tehlikeli durumda birinin beni koruyup kolladığını hala hissedebiliyorum. Benim hikayem de böyleydi. Vesile olduğu için kızım Derya'ya, Kara Geçit kanalı sahibine ve siz değerli dinleyicilere teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.
Hikayemiz bu kadar arkadaşlar. Sizlerin de paylaşmamızı istediğiniz hikayeleriniz varsa yorumlar kısmından bize ulaşabilirsiniz. Teşekkürler.